Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Sevgili öğrencilerim, birinci dönem ikinci açık uçlu yazılarımız başlamıştı. Fakat bakanlığımız Türkçe ve matematikleri test kendisi merkezi yapacak. İki tane örnek yayınladım sevgili öğrencilerim. Bu üçüncü ile bütün senaryoları birlikte tekrar edeceğiz. Yukarıdaki işlemlerden kaç tanesi doğru yapılmıştır diye soruyor. Bakalım hemen. Evet, önce şu aradaki işlemi yapıyoruz. dört kere üç on iki. on sekizden bakın on ikiyi çıkartıyoruz. Burası kaç kaldı? altı artı beş on bir doğrudur sevgili öğrencilerim. Soldan sola doğru yaparken öncelikle sadece çarpma var farklı. Bunu yapıyoruz. Daha sonra soldan sağa sırayla yapıyoruz. Üslü ifadeler ve parantez için yapıyoruz. üç kere iki, pardon üç üzeri iki dokuz, dört üzeri bir dört. Parantez için bakın yapıyorum. dokuza dört topluyorum on üç. on üçten de on biri çıkartıyorum iki. Bu da doğrudur. Yani soldan sağa doğru bakın çarpma ve bölmeyi kendi içine yapıp soldan sağa doğru yapıyorum. on dört bölü yedi burası ikidir. Artı iki kere üç burası da altıdır. iki artı altı burası da sekiz doğrudur. Evet bakın on dörtten on sekizden dördü çıkarmıyorsunuz. Şurası öncelikle bölme yapıyoruz değil mi? dördü ikiye bölüyorsunuz. iki sevgili öğrencim. Yani parantez gibi düşünün. on sekizden de iki çıkartıyorsunuz. on altı olacak bakın. Burayı yanlış yapmış. O zaman bir, iki, üç tanesi doğrudur sevgili öğrenciler. Bir baba ile oğlunun yaşları toplamı altmıştır. Şöyle yapalım bakın. Baba artı oğlunun yaşları toplamı altmışmış. Babanın yaşı oğlunun yaşının dört katıymış. Baba bakın dört tane oğlan yapıyormuş. dört oğlan. Bir tane de oğlan burada var. beş oğlanın yaşını topladığımızda altmış yapıyormuş sevgili öğrenciler. O zaman altmışı bakın beşe böldüğümüzde ne yapar? on iki yapar. Bu oğlunun yaşı olur sevgili öğrencilerim. Baba da oğlunun yaşının dört katı değil mi? dört çarpı oğlu kaç? on iki yaşında. dört tane on iki. Babası da kırk sekiz yaşında yapar sevgili öğrencilerim. Bu şekilde basitçe bulabilirsiniz. Evet. Yukarıdaki verilen sayılarla alakalı hangisi yanlıştır diye söylüyor. Bakalım ikiye tam bölünen beş tanedir. ikiye bölünenler birler basamağından belli değil mi? Bakın iki ve ikinin katı. Burası bölünür. yüz yetmiş altı bölünür. iki yüz kırk bölünür. beş yüz yirmi iki bölünür. Burası bölünür. bir, iki, üç, dört, beş tane demiş. Evet doğrudur sevgili öğrenciler. beşe tam bölünen üç tane vardır. beşe bölünmesi için de birler basamağı ne olacaktı? sıfır ve beş olacaktı. Bakıyorum kırmızıyla yapayım onu da. Evet burada var. Evet burada var. Burada var. Evet başka yok sevgili öğrencilerim. bir, iki, üç tane var. O da doğrudur. üç ile bölünen yedi tane var diye söylemiş. Şunları silelim öncelikle.
Evet, üç ile bölünmesi için nedir? E, rakamlar toplamının üç ve üçün katı olacak değil mi? Bakın beş bir daha altı, altı daha on iki. Burası bölünür. beş, yedi, sekiz bu olmaz. yedi, on bir, on iki. Bakın bu da olur. on iki oluyor. altı, yedi, yedi, yedi daha on dört. Bu da olmaz. dört, bir daha beş, beş, beş daha on. Bu da olmaz. yedi, sekiz, dokuz. Bakın burası olur. dokuz. Evet, sekiz, bir, dokuz, dokuz, on sekiz. Burası da üçün katı. dört, iki daha altı. Bakın bu da üçün katı. Evet, altı, altı, on iki. Burası da üçün katı. beş, yedi, dokuz. Burası da üçün katı. dokuz, üç daha on iki. Bakın burası da üçün katı. altı, beş daha on bir, üç. Evet, burası on üç. Burası yok sevgili öğrencilerim. Kaç tane demişti? yedi tane. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olacak. Buraya bakın yanlış yapmış sevgili öğrencilerim. Diğerine de bakalım son şıkkımıza. dörde bölünen dört tane doğal sayı vardır demiş. dörde bölünmesinde son iki basamağa bakın. Bölünecek. elli altı bölünür değil mi? Evet, yetmiş altı, yetmiş altı bakın dörde bölüyorum. bir, dört, on altı, dört çıkıyor bakın. Bu da oluyor. Evet, yetmiş bir olmaz. Bakın kırk bölünür. Burada sevgili öğrencilerim başka elli iki var. Bu da bölünür. Bakın bir, iki, üç, dört tanesi dörde bölünüyor. Bu da doğrudur. Yanlış sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı soruyor sevgili öğrencilerim. En küçük asal sayı iki doğrudur. dört tane asal rakam vardır. iki, üçümüz var, beşimiz var, yedi var, sekiz, dokuz olmaz. Evet, bu da doğrudur. Asal sayıların iki tane doğal sayı çarpanı vardır. Evet, bir kendisi sevgili öğrencilerim. Diğeri de birdir. Yani bu da doğrudur. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan bir olur mu sevgili öğrencilerim? Bakıyorum bakın doksan bir e, yediye bölünüyor bakın. bir, yedi, yirmi bir, üç kere. Bakın on üç çarpı yedi oldu. Demek ki doksan bir asal sayı değil. En büyüğü hangisiydi sevgili öğrencilerim? doksan yedi sayısıydı. Burayı yanlış yapmış. Aşağıdakilerden hangisi doksan altı sayısının çarpanlarından değildir? Bakalım. E, doksan altı şöyle yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. doksan, kırk sekiz çarpı iki değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın iki var. kırk sekiz ne yapar? Bakın on iki çarpı dört çarpı iki gibi yapabilirsin. Bakın on iki çarpı dört ne yapıyor? E, kırk sekiz yapıyor değil mi? Bakın dört kere iki sekiz yapıyor. Yani sekiz ile on ikiyi çarpabilirsin. Bakın on iki var. Sevgili öğrencilerim. Bakın on iki ile ikiyi çarparsınız yirmi dört. Burası var. Başka sevgili öğrencilerim dört bakın burada zaten var. Ama yirmi altı doksan altının çarpanlarından değildir. Veyahut da sevgili öğrencilerim doksan altıyı bakın ikiye bölerek kırk sekiz bu şekilde asal çarpanlarını ayırarak da e, pardon çarpanlarını bulup çarpma şeklinde yapabilirsin. Ama bu şekilde hemen ikiye bölüp daha sonra bunu da dağıtıp bu şekilde e, ne yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim? Ağaç şeklinde yapıp buluyorduk. Bu daha kolay oluyor.
yüz seksen sayısının üslü biçimde yazılışı nedir? Bakın uzun olanla bir kere göstereyim. Bölüyoruz doksan. ikiye bölüyoruz kırk beş. beşe bölüyoruz. Veya üçe bölelim önce. üçe bölüyorum on beş. Bakın yine üçe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Ne oldu bakın sevgili öğrencilerim? iki üzeri iki. iki tane üç var. üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Yani öğretmenimizin istediği cevap şekli bu şekilde. iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş üzeri bir bu şekilde sevgili öğrencilerim. Az önce benim yaptığım gibi iki çarpı doksan yapıp daha sonra doksanı da kendi arasında kırk beş çarpı iki bu şekilde parçalayarak e, bu asal çarpan bulurken e, e, bu tarz yaparken zor oluyor. Yani şunu öğretmenimiz istiyor. Bu şekilde yaparsınız. on beş ve on sekizin ortak katlarındandır. Şimdi sevgili öğrencilerim on beş, on sekiz bu tarz olanlarda büyüğün katları e, küçüğü yakalayacak şekilde bakarız. Evet on sekiz, otuz altı bakın o olur. E, beş ile dört ile çarptığımızda yetmiş iki, beş ile çarptığımızda bakın doksan oluyor sevgili öğrencilerim. doksan bakın on beşinde e, altı kere beş otuz, altı kere bakın altı katı, on sekizinde beş katı sevgili öğrencilerim. doksan bunların her ikisinde nedir? Katıdır sevgili öğrencilerim. Bu şekilde basit bir halde bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yanda verilen A kümesiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? S A beştir. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elemanı var. Doğru. beş elemanıdır A'nın bakın. Eleman içerisinde doğrudur. Tek rakamlar bir, üç, beş, yedi, dokuz. Evet doğrudur. Liste yöntemi bu şekilde bakın yazmış ama yanlış. Sanki bu on üç bin beş yüz yetmiş dokuz gibi olmuş. Aralarına virgül koymalıydı. Yanlış olmuş sevgili öğrenciler. altmışın asal çarpanları. Bakın yine yapalım. altmışı bölüyorum ikiye. otuz. ikiye bölüyorum on beş. üçe bölüyorum beş. beşe bölüyorum bir. Ne oldu bakın ikinin karesi çarpı üç üzeri bir çarpı beş. Yani iki, üç ne var? beş var değil mi sevgili öğrencilerim? Asal çarpanları iki, üç, beşmiş. A'nın bu. Burada da verilmiş. C'de verilmiş. Evet. Doğru olanı soruyor. S A dörttür. Bakın üç tane olacak. dört demiş. Yanlış. A ile B'nin kesişimi birdir. A ile bakın B'nin kesişimi. Evet. Bakıyorum sevgili öğrencilerim. üç de var. beş de var. Yani bakın üç ile beş olduğu için bunun iki olması lazım. Bu da yanlış. B ile C'yi birleştirmiş. Çok güzel. B, C bakın. Hepsini birleştirmiş. bir, sevgili öğrencilerim iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şurada dokuzu unutmuş bakın. Buraya dokuz yazmamış. A, B'yi de eklemiş. Çok güzel. Burada yine yanlışlık olmuş sevgili öğrencilerim. A ile B kesişmiş. İkisini kesiştirmiş. üç ile beş demiş. Bakın üç ile beş, üç ile beş. Evet doğrudur sevgili öğrenciler. on dokuz.
Ahmet yukarıda verilen kağıtları kağıtların üzerindeki sayılara göre eşleştiriyor. Tam sayılardan negatif olanları A torbasına. Hemen atalım sevgili öğrencilerim. A torbasında negatif ne var? Eksi on üç, eksi yedi, eksi on beş, eksi on altı var. Bakın bu mutlak değer artı beş olarak çıkar değil mi sevgili öğrencilerim? Yazıyorum o zaman A torbasına. Eksi on üç, eksi yedi, eksi on beş, eksi on altı. dört tane. Evet, B torbasına pozitifleri koyuyorum sevgili öğrencilerim. Pozitif sıfır, pozitif değil nötrdür. Buraya o zaman ne koyacağım? Artı on iki koyarım. Evet, sekizi koyarım. Bir de yani şu mutlak değer olanı koyarım. Bu da artı beş demek zaten. Evet. B torbasından kaç fazladır? A'dakiler B'den kaç fazladır? bir, iki, üç, dört tane A torbasında var. bir, iki, üç, üç tane de B torbasında var. O zaman ne olur? Bir tane fazla olur sevgili öğrenciler. Hangisi yanlıştır diye söylemiş. Eksi üç yani eksilerde küçük olan büyük oluyordu. Burası doğrudur, doğrudur, doğrudur. Artı dokuz burası artık mutlak değer artı beş gibi düşüneceğiz. Artı dokuz artı beşten sıfırdan burası da doğrudur. Eksi doksan sekiz artık artı doksan sekiz çıkar mutlak değer. doksan sekiz doksan altıdan eksi kırk eksi birden büyük olabilir mi sevgili öğrencilerim? Yanlış değil mi? Şuranın ne olması lazım? Eksi bir büyüktür. Eksi kırk olması lazım. Çünkü eksiler büyük olunca küçülür. Evet sevgili öğrencilerim, yanlışlık burada olmuş. dokuz yüz bakın. Eksi ne kadar küçük sayı. Bakın sayılar büyüdükçe küçülüyor. Bu da doğrudur. Devam. Hangisi negatif bir sayı ifade eder diye soruyor. üç bin T L gelir. Artı demek değil mi? Gelir. Deniz seviyesinin altı yüz metre yukarıda artıdır. Aşağıda ise eksi olurdu. Sıcaklık sıfırın üzerinde yedi. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yukarıda yani artı. Zeminin beş kat altı. Evet, zemin sevgili öğrencilerim sıfır. Eksi bir, eksi iki derken eksi beşi kasteder. Evet, bu negatiftir. Devam. Yukarıdaki kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanması nasıldır diye sormuş. Şimdi sevgili öğrencilerim yirmide bunları eşleyip güzelce bakalım. Bunu iki ile, bunu beş ile, bunu da dört ile genişletiyorum. O zaman bakın ne olur dört ile genişlettiğimde sekiz bölü yirmi olur. beş ile genişlettiğimde beş bölü yirmi olur. Bunu iki ile genişlettim. altı bölü yirmi olur. Bu da dokuz bölü yirmi. Yani bu sıralamaya göre baktığım zaman sevgili öğrencilerim ne demiş? Büyükten küçüğe. Burada en büyük ne var? Bakın dokuz bölü yirmi. dokuz bölü yirmi en büyük olacak sevgili öğrencilerim. Evet, şu ikisini atıyorum öncelikle. dokuz bölü yirmi en büyük. Bundan sonra bakın sekiz bölü yirmi yani iki bölü beş var. dokuz bölü yirmiden sonra iki bölü beş gelecek. Cevabı bulduk bakın. Sonra bakın üç bölü on, altı bölü yirmi. Daha en sonda bir bölü dört yani beş bölü yirmi var sevgili öğrenciler.
Evet, A ve B kesirleri aşağıdaki hangisine doğru gösterilmiştir? Bakın bir, iki, üçe bölünmüş sevgili öğrencim. Yani paydamız üç olacak. Evet, bir, iki, ikide bulunduğu için burası nedir? iki bölü üçtür. A iki bölü üç olacak sevgili öğrencim. Evet, bunları atıyorum. Evet. Gelelim B'ye. Bakın bir tamımız zaten var. bir tam olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölmüş sevgili öğrencim. bir tam altıya bölmüş. Bakın beşinci bir öncesi bir, iki, üç, dört, beş. beşinciyi almış. bir tam beş bölü altı. Evet, bunu da e, verim, bileşik kesre çevirelim. Nasıldı? bir çarpı altı altı. beş ekliyorum. on bir. on bir bölü altı demek bu da sevgili öğrencilerim. O zaman cevabımız B şıkkı oluyor. İşlemin sonucu. Bu şekilde işlem yapamayız. Bunu bakın paydalarını eşitleyelim veya şunu bileşik kesre çevirebiliriz öncelikle. Evet, iki kere dört sekiz. üç daha ekliyorum. on bir bölü dört yapar sevgili öğrencilerim. Artı bir bölü altı. Bunları bakın on ikide eşitleyebiliriz. Şöyle üç tane on bir otuz üç bölü on iki artı iki bölü on iki. otuz üç iki daha ne yapar sevgili öğrencilerim? otuz beş bölü on iki aradığımız cevaptır sevgili öğrencilerim. Bakın bu tarz cevap bulamayınca bunu tekrar ne yapmış e, sevgili öğrencilerim? Bileşik kesre e, çevirmiş. Böyle yapabiliriz. E, ne yapalım? otuz beşi on bire hemen böyle on ikiye bölelim. iki tanesi yirmi dört. Bakın on bir kaldı. iki tam on bir bölü on iki aradığımız cevaptır. Yani şöyle de yapabiliriz. iki tamını ayrı tutarız sevgili öğrencilerim. üç bölü dört ile bir bölü altıyı e, yapıp iki tam diye bunu da yapabilirsiniz. E, biz bu şekilde yapmış olduk bu sefer. Devam. İşlem sonuçlarına göre A eksi B. Önce A'yı bulalım sevgili öğrencilerim. Ne yapar? bir kere beş beş. üç ekliyorum sekiz. sekiz bölü beş yapar sevgili öğrencilerim. Burası iki kere üç altı. Bakın eksi diyor. ikiyi çıkartıyorum. dört bölü üç yapar sevgili öğrencilerim. A eksi B. A'mız neydi? sekiz bölü beş. Eksi B'miz neydi? dört bölü üç. Bunu üç ile bunu beş ile genişlettiğimiz zaman ne olur? üç kere sekiz bakın yirmi dört bölü on beş. Eksi beş kere dört yirmi bölü on beş. Ne oldu? yirmi dörtten yirmi çıkardım. dört bölü on beş sonucumuz çıkmış oldu. Aşağıdaki hangisi küme belirtmez? Tek rakamlar bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bakın bu bir kümedir. Haftanın P ile başlayan günleri. Pazar var, pazartesi var. İkisi olur. Evet, perşembe var bir de doğru. Evet, uzun boylu erkekler. Evet, olabilir. Z ile başlayan ay var mı sevgili öğrencilerim? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yok. O zaman Z ile bir küme başlayan ayların kümesi oluşmaz. Evet, kesirlerde sıralama verilmiş. Kutunun yerine gelebilecek tam sayıların toplamı. Bu da klasik sorudur. Hemen paydaları eşitleriz. Bunu beş ile, bunu altı ile sevgili öğrencilerim. Bu eşitlediğimizde ne oldu? beş kere bir, beş bölü otuz. Evet, kutu bölü otuz. O da bakın altı ile yaptığımızda on iki bölü otuz. Şimdi sevgili öğrencilerim bakın beşten büyük on ikiden küçük olacak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet bakın on, yirmi bir daha, on bir daha yirmi bir, dokuz daha otuz, otuz sekiz, evet yedi daha kırk beş yapar değil mi? Evet altı daha elli bir yapar. Tekrar bakalım. Evet yirmi bir, otuz, otuz sekiz, kırk beş, altı daha elli bir. Yukarıdaki şemayla gösterilen kesirlerin toplamı. bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaya bölünmüş sevgili öğrencilerim. bir, iki, üç, dört parçası alınmış. Artı bir, iki, üç. üç parçaya bölünmüş, iki parçası alınmış. Bunları toplayın diye söylüyor. Bakın paydaları üç ile bunu da mecbur beş ile genişletiyoruz. üç kere dört on iki bölü on beş. Artı beş kere iki on bölü on beş. Ne oldu? on iki, on daha yirmi iki bölü on beş aradığımız cevaptır. Ahmet amca tarlasının bir bölü altısına domates, dörtte üçüne biber ekmiş. bir bölü altısına artı üç bölü dördüne de biber ekmiş. Evet, ne kadar kısmı ekilmiş? Ekilmeyen kısmı ne kadardır diye soruyor. Bakın on ikide eşitleyebiliriz. Bunu da üç ile yaparız. Evet, iki bölü on iki artı dokuz bölü on iki, on bir bölü on ikisi bu ekilen kısım sevgili öğrenciler. E, geriye kaç kalır? on iki bölü on iki değil mi tarlamızın tamamı? Evet, on bir bölü on ikisi giderse geriye bir bölü on ikisi ekilecek kısım. Bakın tarlanın ekilmeyen kısmı bir bölü on ikidir sevgili öğrenciler. Evet, sorularımız bu kadar sevgili öğrencilerim. Evet, yazılınızda başarılar diliyoruz. Kaplam, kapsamlı geniş bir yazılı oldu. M E B'in örnek sorularını yayınladım, çözdüm. Kendi yazılımı yayınladım, çözdüm. Bu üçüncü örnek sevgili öğrencilerim. Lütfen diğerini de izlemeyi unutmayalım. Yorumlarda aldığımız notları paylaşın. Yorumlarda buluşalım birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.